Ünlü şarkıcı Hadise ve oyuncu Kaan Yıldırım ayrıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Hadise ve oyuncu Kaan Yıldırım hakkında çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Çiftin evleri ayrıldıktan sonra ilişkilerine de son verdiği öne sürüldü. Evlilik hazırlığı yaptığı konuşulan Hadise ve Kaan Yıldırım cephesinde yaşanan sürpriz gelişme. Yılın aşkına imza atan şarkıcı Hadise ile oyuncu Kaan Yıldırım magazin gündeminden düşmeyen çiftlerimiz arasında yer almaktadır. Hadise ve Kaan Yıldırım hakkında bomba bir iddia ortaya atıldı. Çiftin evlere ayrıldıktan sonra ilişkilerine de son verdiği öne sürüldü. Geçtiğimiz hafta Covid on dokuza yakalanan Hadise, sevgilisi Kaan Yıldırım'ın yanından ayrılıp kendi evine geçmişti. Kendisini karantinaya alan Hadise'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Ünlü şarkıcı Hadise ve Kaan Yıldırım çifti hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. Snob Magazin'in haberine göre ünlü ikilinin hastalık nedeniyle evlere ayrıldıktan sonra ilişkilerine de son verdiği iddia edildi. Hadise ve Kaan Yıldırım Instagram'dan birbirlerini takip etmiyor. Kaan Yıldırım'ın köpeği Benek adına açılan Instagram hesabı da geçtiğimiz haftalarda sürpriz bir şekilde kapatılmıştı. Ünlü çift son olarak iki hafta önce Bodrum'da mutluluk pozları vermişti. Hadise ve Kaan Yıldırım'ın bu iddia sonrası ne açıklama yapacağı merak konusu oldu. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.